Am, nom, nom. Oh be, daha yeni uyandım be. Ne haber arkadaşlar, nasılsınız? Ben Enes. Bugün sizlerle Adopt Me oynuyoruz arkadaşlar. Bugün Adopt Me'de çılgın bebekler olacağız. Bugün yanıma Sanem Bilgin E yani yanıma Ecrin'i aldım. İsmini Buse koymuş. Hoş geldin Ecrin.
Hoş bulduk.
Yanımda şu an. Bugün çılgın bebekler olacağız. Çılgın bebekler serisi. Böyle çok video gelecek çılgın bebekler serisine. Arkadaşlar Robux'luyuz. Nasıl olmuşuz? Yani ninja animasyonu aldım. Bir de şu şey e, şeyinden aldım. I'm thirsty, susadım bir dakika. E, şu şeyden aldım. Neyse. Hemen videomuza geçelim. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Size bir şey göstereceğim. Yanımdaki abi de gülüyor Eco. Neyse hadi gel, Çılgın Bebekler serisi başlasın. Şimdi ne yapalım? Çete bir şeyler yazıyor, görüyorum. Hadi gel, gel gel gel, beni takip et. Şehre inelim, herkesi çıldırtalım. Bir dakika, benim petim var, peti çıkartalım. Nerede? Ha, Mike. Gel Mike. <laughs> Tipimize bakın velederiz ya. <laughs> Ben uyuyorum sanki. <laughs> Ve çıkıyoruz. Dur be, ben susamıştım, bir su içeyim. Ana dur. Bir dakika. Arabamı çıkartayım. Bir dakika pet. Dur petimi kapatayım. Arkadaşlar pet boşuna. Bin. Bin bin. Bin Eco. Eco bin. Hadi gidelim. Gidiyoruz. Parka gidelim mi? Arkadaşlar oyunun sesini duyun diye. Aa, akşam oldu. Götür beni aya mı? <laughs> Ya götür beni ne alaka ya? Aha, ikimizin de uykusu geldi. Ama boş ver. Dur kampa gidelim. Ka ka bir dakika. Ne yapıyorsun? Ad adama bak, bizi umursamıyor ya. Dönsene Biso. Bisiklet dönmüyor. Ana düşeceğiz.
Uiş. Zor sürüyorum. Abi herkes kutusunu almış ya. Ama ben almayacağım. Ben kıyafeti harcayacağım o Robux'u. Kullan, kullanmayı bilmiyor. Sensin. Tip tip gülüyor ya. Sırıtma. Sırıtan. Bir dakika, nereye gidiyorduk ya? Ha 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 yazıyor bir de. Biz kamp alanına nereden gidiyorduk? Bir dakika, sen sürsene bir. Sen sürsene. Gitsene. Dur.
Güzel tuttum, bana ver şurayı.
Dur, trade yapalım. Sen sür. Hadi bakalım. Değişelim. Şu kamp alanına da gidelim de uyuyalım. Hadi. Oley, değiştiriliyor ve değiştirildi. Bakalım. Evet, yok bende. Çıkar hadi. Çıkar hadi şeyini. Oturdum. Hadi biz çılgın bebekleriz. Biz ikimiz kardeşiz kardeşiz. Tipimize baksanız sanki uyuyoruz ya. Tipime bakın arkadaşlar. Bir dakika. Tipime bakın, sanki uyuyoruz. <laughs> Şunun tipine bakın ya. Şşt. Bakın. Ya biz kamp alanına nereden gidiyorduk be ya? Aha geldik, bas gaza. Uykum geldi. Baş. Başkaca. Boş ver, ben eve gideceğim. Evde mi uyuyalım ya?
Bisiklet nerede?
Boş ver bisikleti ya. Ben mavi kamp alanında uyuyacağım. Sleep. Uyuyalım ya. Uyuşumuza bakın, ellerim nerede benim ya? Bir dakika, aa şeyi açabiliyoruz. Arkadaşlar de daha böyle çılgın bebek serileri serisi gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun, like atın ve bildirim zillerini açın. Bir dakika. Ben niye burada yatıyorum tekrardan? Hiç çıkalım. Shower. Hadi gidelim kardeşim. Hadi gel gidelim. Bir dakika, sendeydi bisiklet değil mi? Hadi gidelim. Çılgın şeyler yapalım. Arkadaşlar ne yapalım? Dur dur. Şehire gidelim, şehire. Şehirde miyiz biz? Evet şehirdeydik, doğru ya. Karış. Ya ben düştüm. Geldim.
Yemek yiyeceğim. Koldur kolamı içeyim. Bir de tek elle sürüyorum be. Thirsty. Susadım. İç iç iç. Bir dakika bekle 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 bekle. Bu beklemiyor vicdansız. Oley, okula gidelim hadi, okulda çılgınlık yapalım arkadaşlar. Thirsty, susamam bitti. Ya ne biçim sürüyorsun ya?
Senden daha iyi.
Baba bir de kabul etmiyor. Ver şunu. Bir.
Atmadın ki. Kabul et senden daha güzel sürüyor. Atamıyor.
Oley, okula geldik. Hadi okulda çılgınlık yapalım. Bir dakika, benim karakter zıplamıyor. He. Koş. Koştuk. Anam tablet düştü. Arkadaşlar tablet düştü. Anam tablet düştü. Hih oldu. Uy, school'a geldik. School school school. Hocam. Selamun aleyküm hocam. Ben de önde zıplıyorum. Aha dur, bir şey çılgınlık yapacağım. Hop bom. Al sana bedava parkur. Anam düştüm. Sıkıştım. Aa, tamam çıktım. Biraz bilgisayar bilgisayar açalım ya. Çalış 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 ya. Benim üstü kendi arkadaşlar ya. Çalış çalış çalış. Neyse arkadaşlar, videomuz da buraya kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirim zillerini açmayı unutmayın. Bay bay.